Merhaba, bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört. Bu kez birkaç mesajı başlık ve özetleriyle birlikte, kalanlarını da sadece başlık olarak seslendireceğim. Hemen başlayalım. Google, Gemini'yi mesajlara getiriyor ve Android Auto için A I metin özetleri ekliyor. Google, bu yıl M W C'yi başlatacak olan Gemini'nin mesajlar entegrasyonu ve sürüş sırasında kullanabileceğiniz yapay zeka destekli metin özetleri de dahil olmak üzere bir dizi Android güncellemesi duyurdu. Bu haftadan itibaren mesajlar kullanıcıları mesajlaşma uygulamasından çıkmadan Google'ın chatbotuna erişebilecek. Google, özelliğin hala beta aşamasında olduğunu ve şimdilik yalnızca İngilizce mesajlar kullanıcıları tarafından kullanılabildiğini söylüyor. Android Auto ayrıca siz yoldayken size mesaj atan kişilerin dikkatinizi dağıtmasını en aza indirmeye yardımcı olabilecek yapay zekadan da destek alıyor. Grup sohbeti telefonunuzu aralıksız mesajlarla dolduruyorsa veya birisi size romanlar halinde metinler gönderiyorsa Android Auto mesajları otomatik olarak özetleyecek ve size daha kısa ve öz versiyonunu okuyacaktır. Android telefonunuzda veya tabletinizde uygulama izinleri nasıl yönetilir? Bir uygulamanın yüklemeden önce isteyeceği izinleri görebilirsiniz. Uygulamayı telefonunuzda veya tabletinizde Play Store'da açın. Bir uygulamanın neden belirli bir izne ihtiyaç duyduğu hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa bunu uygulama destek web sitesinde bulabilirsiniz. Ayrıca ayarlardan güvenlik ve gizliliği ve ardından gizlilik izin yöneticisini seçerek de uygulama izinlerinin listesini görüntüleyebilirsiniz. Uygulama izinlerinize ulaşmak için hangi yöntemi kullanırsanız kullanın, her uygulamanın bu izni en son ne zaman kullandığı da gösterilebilir. Eğer öyleyse izinlerin altında daha küçük bir metinle yazılacaktır. Samsung, günlük sağlığı basitleştirmenin bir yolu olarak Galaxy Ring'i tanıtıyor. Samsung dün tekrar tanıtım yaptıktan sonra nihayet Mobil Dünya Konferansı'nda M W C iki bin yirmi dört Galaxy Ring'i fiziksel formda sergiledi ve bazı ek ayrıntıları açıkladı.
Samsung, geçen ay Unpacked'te cihazın bir görüntüsünü ilk kez gösterdiğinde Galaxy Ring hakkında pek bir şey söylememişti. Galaxy Ring ayrıca kullanıcıların en iyi durumda olup olmadıklarını görebilmeleri için uyanıklığı ölçen My Vitality Score adlı yeni bir araç da sunacak. Galaxy Ring, Samsung Health ekosisteminin bir parçası olacak ve Galaxy Watch ile uyumlu olacak. Galaxy Ring yalnızca Samsung Galaxy telefonlarıyla uyumlu olacak ancak şirket daha sonra diğer Android cihazlarla da çalışmasını planlıyor. Instagram'ın sahibi Meta, yapay zekanın seçmenleri kandırmasını engellemek için ekip kurdu. Sahte olduğunu kanıtlamak için fotoğraftaki çiftçilere polis tarafından böyle bir saldırı yapılmadığından emin olmamız gerekiyor. Bu hem teknoloji hem de insan uzmanlar için mümkün olmayabilir, dedi. Evet, artık sadece başlıklara geçelim. Vertex çevrim içi ortamdaki son iyi yerdir. ChatGPT'nin hafıza özelliği nasıl kullanılır? Polar I D, Android telefonlar için Face I D'nin rakibidir ve Apple'ı bile yenebilir. Sağcı bir tartışma, A B D seçim güvenliğini nasıl sabote edebilir? Samsung'un sağlığı hackleyen Galaxy Ring ile uygulamalı çalışma. Küçük bir Iowa gazetesinin web sitesi nasıl yapay zeka tarafından üretilen bir tıklama tuzağı fabrikası haline geldi. Lenovo'nun Project Crystal'i şeffaf ekranlı konsept bir dizüstü bilgisayardır. Pavgil, Wirecard'ın çökmesine yardımcı oldu. Yeni girişimi ihbarcıları zarardan korumayı amaçlıyor. Xiaomi on dört incelemesi. Sağlam ama sönük. Yayın yorgunluğum o kadar arttı ki D V D toplamaya başladım. A M D Radeon R X yedi bin dokuz yüz G R incelemesi. Nvidia için beş yüz kırk dokuz dolarlık rekabet. Microline Lite, kentsel S U V'ların daha da aptal görünmesini sağlamak için burada.
Nintendo hayranları bir sonraki Switch konsolu için en az bir yıl bekliyor olabilir. Gemini D M'lerinize girmek üzere. Samsung'un Galaxy Ring için büyük hedefleri var. Lenovo'nun şeffaf dizüstü bilgisayarından bilim kurgu geleceğine bakmak. A M D'nin yedi bin dokuz yüz X T G P U'nun bütçeye uygun versiyonu beş yüz kırk dokuz dolara A B D'ye geliyor. iki bin yirmi dördün en iyi Bluetooth takipçileri. Ertesi sabah Google'ın Gemini görsel oluşturma özelliği neden çeşitlilik açısından aşırı düzeltildi? Artık Google dokümanlarınızı Android cihazlarda el yazısı notlarla işaretleyebilirsiniz. Lenovo ve Motorola'nın Smart Connect özelliği cihazlarınızdaki görevleri yönetmeyi kolaylaştırır. Lenovo'nun Project Crystal'i dünyanın ilk şeffaf mikro L E D ekrana sahip dizüstü bilgisayarıdır. Lenovo özel Copilot anahtarına sahip Core Ultra güçlü dizüstü bilgisayarlarını ve hibritlerini piyasaya sürüyor. Barbie'nin sıcak pembe kapaklı telefonu bu yaz gerçek dünyaya geliyor. Samsung Galaxy Ring resmi olarak bu hafta M W C'de halka tanıtılacak. Bu Xiaomi'nin ilk elektrik, elektrikli arabası S U yedi. K K R, VMware'in son kullanıcı bilgi işlem sektörünü Broadcom'dan dört milyar dolara satın alacak. Darwin A I, Latin Amerika'daki küçük şirketlere yapay zeka destekli satış asistanı sağlıyor. FlowGPT, Gen A I uygulamalarının vahşi batısıdır. Film endüstrisine yönelik Tinder tarzı bir ağ uygulaması olan bescene ile tanışın. loanDepot, siber saldırı sırasında yaklaşık on yedi milyon müşterinin kişisel verilerinin ve sosyal güvenlik numaralarının çalındığını söylüyor.
Xiaomi'nin en yeni robot köpeği kaykaylarda ters takla atıyor. Maliyeti üç bin dolar. Ingrediome, laboratuvarda yetiştirilen protein tadı problemini çözebileceğine inanıyor. Karlı bir girişim, girişim olan Interweave Kickstart, teknolojideki yetenek sıkıntısının üstesinden gelmek için ilk fonunu arttırıyor. Lenovo'nun dizüstü bilgisayar konsepti tamamen şeffaf ancak konu tam olarak net değil. Google, Google Mesajlar, Android Auto, Wear O S ve daha fazlasına yapay zeka getiriyor. Truecaller, Hindistan'a çağrı kaydetme ve transkripsiyon getiriyor. Evet, bugünkü haberlerimiz de bu kadar. Yeni haber videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.